Arkadaşlar merhaba, 5. sınıfımızın 4. ünitesiyle başlıyoruz. Madde ve değişim diyeceğiz. Kalemlerimi unutmuşum. Kalemlerimi alayım. Arkadaşlar burada madde ve değişim dediğimizde hal değişimiyle başlıyoruz. Yani maddeleri birbirine çevirmeye çalışacağız. Birbirlerine dönüştürmeye çalışacağız. İşte biz buna hal değişimi diyeceğiz arkadaşlar. Diyeceğiz ki yani maddelerin bir halden, bir durumdan başka bir hale, duruma geçmesine hal değişimidir diyoruz. Yukarıda bir şema çizdim. Bu şemayı birlikte dolduracağız. Arkadaşlar şimdi burada katı, sıvı, gaz yazdım. Hangi maddeler katıdır, hangi maddeler sıvıdır, hangi maddeler gazdır? Öncelikli olarak bunları bir söyleyelim. Boş yer arıyorum ama yok. Boş yerimiz yok. Mesela katıya arkadaşlar buz diyelim. Sıvıya su diyelim. Gaza ise ne diyelim? Buhar diyelim, değil mi? Bunlar birbirlerine dönüşürler. Şimdi elimizde bir buz var. Biz bu buzu ısı verdiğimizde, yani sıcaklık verdiğimizde ne olacaktır? Sıvı hale geçecektir. Yani burada buz başlangıçta katıydı, daha sonra sıvı yani su hale dönüşmeye başladı. İşte biz bunu arkadaşlar bu olaya, hal değişiminin adına erime olayıdır diyoruz. Yani katıdan sıvıya geçerken madde hangi hal değişimine uğrar? Erimeye uğrar. Peki sıvımız, yani katımızı erittik. Sıvı hale geldi. Ve biz bunun alttan hala sıcaklık ısı vermeye devam ediyoruz. Su durduğu gibi kalmayacak. Ne olacak? Başka bir hale dönüşmeye başlayacak. Kaynayan bir çaydanlıktaki suyu düşünün arkadaşlar. Çaydanlığa suyu koydun, ocağa da bıraktın, unuttun ocağa koyduğunu. Daha sonra geldiğinde ise suyun olmadığını fark ettin. Bu nedir arkadaşlar? Suyun artık başka bir hale geçtiğini gösterir bize. Peki hangi hale geçecek? Gaz hale, yani buhar haline geçecektir. Sıvının gaz hale geçmesi durumuna da buharlaşma diyoruz. Buharlaşma. Şimdi gazımızı buhara çevirdik. Tamam mı? Sıvımızı buhara çevirdik. Ben bunu tekrar buz elde etmek isteyebilir miyim? Evet. Peki yapabilir miyim? Mümkün mü? Mümkün arkadaşlar. Gazı yani buharı kapalı bir kap içerisine hapsettiğimiz zaman ısı kaybederek yoğuşmaya başlayacak ve tekrar sıvı hale dönüşecektir. Ki bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Anneniz tencerede yemek yapıyor. Yemeği yaptıktan sonra yaparken hala altı kaynıyor tencerenin. Kapağı bir açtığınızda kapaktan suların aktığını veya su damlacıklarının oluştuğunu görebiliriz. Bu da nedir? Kap içerisinde bulunan buharın sıvı hale geçmesi Durumudur ve bu hal değişimine de biz yoğuşma veya yoğunlaşma adını veriyoruz. Yoğuşma diyelim. Şimdi sıvı halimize geri getirdik. Bu sıvıyı tekrar buz yapmak istersek ne yapacağız arkadaşlar? Soğutma işlemi yapacağız. Yani ısı kaybetmesini sağlayacağız sıvımızın. Eğer ısı kaybetmesini sağlarsak sıvımız yani suyumuz hangi hale dönüşecektir? Buz hale dönüşecektir. Bu hal değişimine de arkadaşlar biz donma olayıdır diyoruz. Donma. Burada katı ve gazı değiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar elimizde bir naftalin var. Naftalin ne olduğunu biliyoruzdur. Lavaboların içerisinde konuyor veya evde güve gelmemesi, oluşmaması için de kullanılabilen beyaz yapılardır. Tanecik gibi aynı. Bu naftalini arkadaşlar ısı verdiğimizde sıvı hale geçmez. Doğrudan gaz hale geçer. Yani katıların sıvı hale uğramadan doğrudan gaz hale geçmesi durumuna da biz süblimleşme olayı diyoruz. Süblimleşme. Yani naftalinin ortadan kaybolduğunu, gaz hale geçtiğini görürsek naftalin süblimleşmiştir diyeceğiz. Daha sonra elimizde gaz olsun arkadaşlar. Bu sefer de kırağılaşma durumunu göreceğiz ama sıvı hale uğrayacak mı kırağılaşma olayı gerçekleşirken? Hayır, bu sefer de doğrudan gazdan katıya bir geçiş var. Yani burada da bir kırağılaşma vardır diyoruz. Kırağı oluşumunu görmüşsünüzdür. Beyaz kristaller, kar taneleri gibi beyaz kristaller arkadaşlar. Kırağılaşma. Genellikle sabah saatlerinde, çok erken saatlerde hava soğuksa eğer kırağılaşma görüyoruz. Maddelerin bir halden başka bir hale geçmesine hal değişimi dedik. Kaç çeşit hal değişimimiz var? 6 çeşit. Bunları sayarsak erime, donma, buharlaşma, yoğuşma, süblimleşme ve kırağılaşmadır deriz. Şimdi arkadaşlar burada katı sıvı, sıvı gaz, sadece şunlara baktığımızda, aradaki değişimlere baktığımızda erimenin tersi nedir? Donmadır deriz. Buharlaşmanın tersi de nedir? Yoğuşmadır diyebiliriz. Burada ısı alır, ısı verir durumuna değineceğiz. Mesela biz bir katıyı eritme işlemi yapacaksak ne yapacağız? Ona ısı vereceğiz değil mi? O madde ne yapacak arkadaşlar? Isı alacak. Yani erime ısı alarak gerçekleşir. Şuraya hatta yazalım. Isı alarak, bir de ısı vererek gerçekleşen hal değişimleri. Burada arkadaşlar ısı alarak gerçekleşen nedir? Erime Olayı vardır. Erime. Yine aynı şekilde ısı alarak gerçekleşen buharlaşma vardır. Yine ısı alarak gerçekleşen süblimleşme olayı vardır. Devam edersek tam tersi ısı vererek gerçekleşen hal değişimleri nelerdir diye karşımıza çıkar. Donma, yoğuşma ve kırağılaşma olayıdır dedik. Hangileri ısı alarak, hangileri ise ısı vererek gerçekleştiğini gördük, ayırt ettik. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi eriyerek sıvı hale geçmez? Demir arkadaşlar eritilir. Eritildikten sonra kaplara dökülür ve şekil verdirilir. Erir, demir erir. Tereyağı arkadaşlar tavaya atın yumurta yapmadan önce ne olacaktır? Bir güzel eriyecektir. Buz, <laughs> buzda arkadaşlar ısı verdiğimizde ne olacaktır söylemiştik. Eriyecektir. Şeker ne olacak? Şeker arkadaşlar erimez. Zaten çözülme durumu gerçekleşir. Şeker arkadaşlar ısı verdiğimizde kristalleşir. Kristalleştikten sonra da yanar. Yani kömür halini alır diyoruz. Yani sıvı hale geçmez. Şeker sıvı hale geçmez. Erime ve donma birbirinin tersidir. Buharlaşma ile yoğuşma da yine birbirlerinin tersidir diyoruz. Şimdi geldik buharlaşma ve kaynama. En fazla sorumuzun geldiği yer burası. Buharlaşmaya da öğrenci kaynama diyor, kaynamaya da buharlaşma diyor. Oysa ki bunlar birbirinden farklı ifadelerdir. Şimdi birlikte karşılaştırarak bakacağız bunlara. Şimdi buharlaşma. Çok sıcak bir havada annemiz ne yaptı? Çamaşırlarınızı yıkadı, asıyor değil mi? Kurur. Buharlaşma durumu gerçekleşir. Kuruma durumu vardır. Peki arkadaşlar nasıl kurur? Daha hızlı kurur değil mi? Hızlı kurur. Kışın çamaşırlarımızı ipe astık, kurumasını bekliyoruz. Bekle Allah bekle. Neden? Çünkü havanın sıcaklığı çok düşük. Ama kuruma durumu elbette gerçekleşecek midir? Evet, gerçekleşecektir. Yani o çamaşırdaki ıslaklık buharlaşacak mıdır? Yine buharlaşacaktır. O zaman ne diyeceğiz? Buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşir. Tamam, unutmayalım. Kaynamaya geldiğimizde ise kaynama arkadaşlar belli bir sıcaklıkta gerçekleşecek. Mesela su 100 derece Celsius'ta kaynar. Kaynamaya başlar. 101'i görür mü? Görmez arkadaşlar. Kaynamaya başladığı an nedir? 100'dür. 100 derece Celsius'ta kaynamaya başlar. Sabittir. Yani belli bir sıcaklıkta gerçekleşir. Buharlaşma sıvının yüzeyinde Gerçekleşir. Buna da şöyle bir örnek verelim. Elimize bir kahve aldık. Sıcak bir kahve. Üzerinden böyle dumanlar çıkıyor. Ne oluyor o kahve aslında? Buharlaşma durumu söz konusu. Kahvenin yüzeyinde buharlaşma olur deriz. Yani sıvının yüzeyindedir. Kaynamaya geldiğimizde ise tencereye suyu koyduk. Ocağa da aldık. Altını da açtık. 100 derece Celsius'a ulaştı. Suyun sadece altı mı kaynar, üstü kaynamaz mı? Veya üstü kaynar, altı kaynamaz mı? Böyle bir durum söz konusu değil tabii ki de. Nedir? Her tarafı eşit bir şekilde arkadaşlar kaynar. Yani sıvının her noktasında gerçekleşir diyoruz. Tamam. Buharlaşmaya tekrar bakarsak, sıcaklık arttıkça buharlaşma artar. Onu söylemiştim aslında. Kışın mı kıyafetlerimiz daha çabuk kurur yoksa yazın mı? Yazın daha çabuk kurur. Çünkü yazın havanın sıcaklığı nasıldır arkadaşlar? Kışa göre daha fazladır. Sıcaklık arttıkça buharlaşma artar. Aslında buharlaşmanın neyi artar? Hızı artar diyebiliriz. Buharlaşma artar. Peki sıcaklık arttıkça kaynama noktasında bir değişim olur mu? Olmaz arkadaşlar. Sen altını istediğin kadar aç. Kaç derece Celsius'ta kaynayacaktır? 100 derece Celsius'ta kaynayacaktır. Yani bu durum nasıldır? Sabit bir değerdir. Yani değişmez. Peki buharlaşma için biz ne demiştik şurada? Buharlaşma yoğuşmanın tam tersidir. Buharlaşma ısı alarak gerçekleşir. Yoğuşma ise nasıldır? Isı vererek gerçekleşir. Birbirlerinin tersidir. Bak, buharlaşmayı ısı alarak, yoğuşmayı ısı vererek yazdık. Şimdi biz bunlara bakarak maddeleri ayırt edebilir miyiz? Ayırt ederiz ancak madde safsa. Tamam, unutmayalım. Maddenin ayırt edici özelliklerine baktığımızda 3 tanedir. Erime noktası, donma noktası ve kaynama noktasına bakarak o maddenin hangi madde olduğunu bulabiliriz. Eğer saf bir madde ise. Erime noktasına geldiğimizde saf katı maddelerin ısı alarak erimeye başladığı sıcaklık değeridir. Mesela buz arkadaşlar kaç derece Celsius'ta erimeye başlayacaktır? 0 derece Celsius'ta erimeye başlayacaktır. Demire geldiğimizde ise 1535'miş. Cıva ise arkadaşlar eksi 39 derece Celsius'ta erime durumunu gerçekleştirebiliyor. Peki bize de şunları yazmasalar. Biz burada erime noktalarını biliyorsak eğer onların hangi madde olduğunu söyleyebilir miyiz artık? Evet, söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü nedir bu noktalar? Maddenin ayırt edici özelliğidir. Suda, demirde, cıvada nasıl maddelerdir? Saf maddelerdir. Donma noktasına geldik. Ne donacak? Kim donar? Sıvılar donar değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Saf sıvı maddelerin ısı vererek katı hale geçtiği sıcaklık değeridir. Arkadaşlar <coughs> şurada ne dedik?
Erime ve donma birbirinin tersidir dedik ya, burada erime noktasıyla donma noktaları da birbirlerine eşittir. Yani buz 0 derece Celsius'ta erirken su da 0 derece Celsius'ta donmaya başlayacaktır diyebiliriz. Yani şunun için de ne diyebiliriz? Demir 1535 derece Celsius değerinde erimeye başlıyorsa erimiş olan demir kaç derece Celsius'ta donmaya başlayacaktır? Yine 1535 değerindedir deriz. Erime ve donma noktaları birbirine eşittir. Peki, madde miktarı sorularda gelir. Madde miktarı arkadaşlar erime veya donma noktasını etkilemez. Aynı zamanda kaynama noktasını da etkilemez. Sadece burada etkileyeceği süredir. Maddenin gerçekleşecek olan noktasındaki süredir. Yani süreyi daha kısaltabilir, daha uzun yapabilir. Bunun için de nasıl bir örnek verebiliriz? 5 litre su alalım. Bir de 1 litre su alalım. Biz bunları ısıtma işlemini gerçekleştirirken sıcaklığı verdiğimizde, ısıyı verdiğimizde ikisi de kaç derece Celsius'ta kaynayacaktır? 100 derece Celsius'ta kaynayacaktır. Peki hangisi daha çabuk kaynama olayını gerçekleştirecektir? 1 litre su olan daha çabuk kaynamayı gerçekleştirecektir. Çünkü kendisinin madde miktarı diğerine göre daha azdır. Daha az olduğu için daha çabuk ısınır yorumunu yapabiliriz. Ama 1 litrenin 5 litreye göre miktarı az diye burada kaynama noktasını değiştirir mi? Hayır, değiştirmez. Sadece neyin değiştirdi? Daha kısa sürede kaynamasını, yani süresini değiştirmiştir diyoruz. Kaynama noktası saf sıvı maddelerin kaynamaya başladığı sıcaklık değeridir. Mesela etil alkol kaç derece Celsius'ta kaynamaya başlıyormuş? 78. Su 100 derece Celsius, naftalin ise 218 derece Celsius'ta kaynamaya başlar deriz. Evet arkadaşlar, maddenin ayırt edici özellikleriyle burada bitiriyoruz. Görüşmek üzere.